Efecan, Diyarbakır, Serzeniş, Malatya ve ben Arsız Bela iki sıfır bir bir.
Az siktir lan. Ona laf yok. Yok ya.
Yeah. Hadi çek.
Ne çekiyorsun amına koyayım, dur bir dur. Şimdi sen utanmadan bir de benden önce mi gireceksin? Merhaba Arsız, sen de kimsin? Asi siktim Efecan gelsin. Musalla taşında Efecan yatıyor. O yarra tipli kefene sarılıyor. Sanmayın Asi siktim öldü. Ölmedi de alanı komaya mı girdi? Affet Allah'ım siktim Asi. Çok avladı be köpek misali. Efecan abisi sen de bir dinle. Ağır bu sözlerim girer o gözüne. Biz Türk askeriz dağlarda bile. Sikeriz alayını gerilla kim be? Slow veya flex hepsi sende mi? Çık hadi karşıma gözün yer mi ki? İki iki oku hadi kıtaları say bir. Rapinde isyan siktir git bir. Gözün aydın onun bir piçi olmuş. Taze fidandı ağaca oturmuş. Dernek gecesi onunla coşmuş. Arsız belaya çok kötü koymuş. Arsız sevginin ellerin olmuş. Eller yengeye çok kötü sokmuş. Efecan annen ağlamasın ha. Senin de sevginin götten doymuş. Sen nereden çıktın lan amına kodum, sıranı bekle. Şimdi sıra kimdeydi ya, unuttum amına koyayım.
Aşkım yatıyor, aşkım yatıyor.
Tamam lan amına koyayım, avlama sen gir.
Musalla taşında aşkım yatıyor. Olamaz. O melek yüzlüm kefene sarılıyor. Hayır.
Oldu mu lan sence?
Hayır.
Bir de böyle dinle o zaman. Musalla taşında Efecan yatıyor. Hayır. O yarrak tipli kefene sarılıyor. Hemen koştum giydim pantolonumu. Ruhuna, ruhuna bela okuyor millet. Geberdi amına koyayım. Sikmedim diyorum, Allah affet. Allah affet. Affet.
Gel kaçma gel gel gel.
Nereye kaçıyorsunuz lan? Asi gel buraya bakayım, gel çabuk nickleri say.
Miss Panik.
O kim lan? O kim lan?
Viking.
Siktir amına koyayım.
Efecan.
Vitaminsiz.
Fit. Asi Style'la.
Cinsi pitbull.
iki bin on bir. Gaziantep Rap Time. Anlamsız Duygular Records.
Hop hop hop. Ben unuttum lan amına koyayım. Ve ben Rap Geç Musi iki bin on bir.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı, memleketi soydun.